Bir kadın 3 siyahi çocuğu evlat edindiğinde heyecanlandı ve birlikte başlayacakları hayatı sabırsızlıkla bekliyordu. Yaptığı iyiliğin karşılığında hiçbir şey beklemiyordu ama 10 yıl sonra çocukları ona borcunu ödemenin ve minnettarlıklarını ifade etmenin çok şaşırtıcı bir yolunu buldular. Elia Robinson doğumda eyalet gözetimine verildi. Annesinin uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle kadın yeni doğan kızına bakamayacak durumdaydı ve iyi bir anne olmak için alışkanlıklarını değiştirmek istemiyordu. Bu nedenle ne yazık ki yetkililer güvenliği için devreye girip minik yeni doğanı gözetiminden almak zorunda kaldı. Maalesef kadının yetiştirmeye uygun olmadığı iki çocuğu daha vardı ve onlar da koruyucu aileye verildi. Elia çocukluğu boyunca çalkantılı ve istikrarsız bir hayat yaşadı. Sürekli bir koruyucu aileden diğerine taşınıyordu. Koruyucu bir ailenin yanına yerleştirilmeyince kendini acımasız ve ruhu parçalayan çocuk barınaklarında hapsolmuş halde buldu. Geçici bir çocuk olarak herhangi birine ait olma veya herhangi biriyle bağlantı kurma duygusu bulmakta zorlandı. Yetiştirildiği birçok koruyucu aile arasında başlangıçta umut verici bir uyum gibi görünen bir tanesi vardı. Yetişkinler onun sevgisini gösteriyordu ve onlarla bir bağ kurmuş gibi görünüyordu. Bu koruyucu evde birkaç ay geçirdi. Sonunda bir rutine yerleşti ve kendini güvende hissetti. Hatta ona Barbie bebek gibi oyuncaklar, küçük pembe bir bisiklet ve oyun oynaması için elektronik bir tablet bile verdiler. Ancak umutlu başlangıçlara rağmen evlat edinme süreci başarısızlıkla sonuçlandı ve Elia bir kez daha yetimhaneye geri gönderildi. Bu noktada 6 yaşına yeni giren bu küçük kız için tüm umutların tükendiğini hissetti. Ancak bir gün Elia'nın hayatına Misty Robbins adında nazik ve şefkatli bir kadın girdi. Misty çok yumuşak ve sıcak bir yüze sahip tatlı bir kadındı. Elias da o kadar nazik ve sevgi dolu konuştu ki küçük kız onun yanında kendini anında rahat hissetti. Misty evlat edinecek çocuklar arıyordu ve Elia ile iki küçük kardeşinin eve götürüp onlara daha iyi bir hayat vermek için mükemmel çocuklar olduğuna karar verdi. Böylece eşyalarını bir kez daha toplayan Elia, hayatındaki bu sonraki adımda bir neşe, mutluluk ve rahatlama duygusu hissetti. Sadece bunun sürmesini umuyordu. Ancak Misty ile birlikte yeni evlerine yerleştiklerinde Elia tuhaf bir şey fark etmeye başladı. Kalbini üzen bir şey. Görüyorsunuz, kardeşlerinin yeni eve getirecek hiçbir oyuncak taşımadığını fark etti. Barbie bebekleri, bisikleti ve buna benzer şeyleri vardı ama kardeşlerinin hiçbir şeyi yoktu. Bütün çocukların oyuncakları olmalıydı. Küçük kızın beyni dönmeye başladı ve hemen küçük kardeşlerinin oynayabileceği bir şey bulmak için odasına gitti. Birkaç dakika sonra sevimli bir oyuncak ayı, bir blok oyunu ve küçük bir hikaye kitabıyla geri döndü. İşte o zaman bu dünyada iyi bir şeyler yapabileceğini fark etti. Kardeşlerinin yüzlerini aniden kendisi kadar şanslı olmayan diğer evlat edinen çocuklara yardım etmeye karar verdi. Ama bunu nasıl yapabildi? Verebileceği çok fazla oyuncağı ve eşyası vardı. Eğer birçok çocuk için bir fark yaratmak istiyorsa oyuncaklara harcayacak para bulması gerekirdi. Ama nasıl? Henüz 6 yaşındaydı ve henüz iş bulamıyordu. Bu çılgınlık olurdu. Ama bir yolu olması gerekiyordu. Elia günlerce aklını kurcaladı ama sonunda aklına bir fikir geldi.
Elia üvey annesiyle birlikte sokakta yürürken limonata tezgahı kurmaya karar verdi. Yapılması yeterince kolay bir şeydi ve umarım yoldan geçenlere bol miktarda limonata satabilirdi. Evlat edinilen annesi bu fikri kabul etti ve dışarı çıkıp limonlu karışımların yanı sıra bol miktarda tek kullanımlık bardak ve buz alacağını söyledi. Elia bir masa ve parlak bir bez kullanarak standını kurdu ve hatta herkesin görebileceği bir tabela çizdi. Elia kimsenin kendisine limonata almak isteyebileceğinden bile emin olmasa da insanlar tezgaha akın ettiğinde inanılmayacak kadar şok oldu. Aslında yalnızca ilk günde 132 dolar topladı. 1 dolarlık banknotların yığılmasını heyecanla izlerken gözlerine inanamadı. Planı işe yarıyordu. Limonatayı koyarken müşterilerine onun neden sattığını ve topladığı parayla ne yapmayı umduğunu anlattı. Halk Elia'nın nezaketinden etkilendi ve arkadaşlarına da her şeyi anlatmaya gitti. Birkaç yüz dolar kar elde ettikten sonra Elia ve Misty internete girdiler ve onun satın almak istediği, koruyucu ailelerdeki veya yeni evlat edinilmiş diğer çocuklara vermek istediği bazı oyuncak ayılar buldular. Ayrıca her çocuğa bir İncil ve bir diş fırçası da vermek istediğine karar verdi. Elia etrafta alışveriş yaptıktan sonra içinde battaniye, peluş ayı, İncil, diş fırçası ve diş macununun bulunduğu büzgülü sırt çantalarıyla koruyucu çocuklar için her biri yalnızca 10 dolarlık sevgi paketleri oluşturmayı başardı. İşler o kadar yoğunlaştı ki Elia tüm aşk paketlerini tek başına hazırlayamadı. Bu yüzden üvey annesi ve kardeşleri de yardım etti. Elia birkaç hafta içinde 300 civarında sırt çantası bağışlamıştı. Bu kesinlikle inanılmaz bir sayı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde koruyucu aileden kalan 400 binden fazla çocuk varken bu çok büyük bir işti. 6 yaşındaki bu genç kızın işi onun için biçilmiş kaftandı ama o sebat etti ve her gün limonata tezgahını açtı. Bu genç kızın nezaketi ve cömertliği hem kulaktan kulağa hem de sosyal medya aracılığıyla her yere yayıldı ve birçok koruyucu çocuk için parlayan bir umut ışığı oldu. Bazıları onu bir kahraman olarak gördü ve hatta Elia kendilerine limonata almayı teklif eden basının ve yerel ünlülerin büyük ilgisini çekti. Aslında özellikle sıcak ve güzel bir yaz gününde tek başına 1400 dolardan fazla para kazandı. Başarının büyük kısmı 6 yaşındaki Elia'ya ait olsa da üvey annesi Misty'ye sonsuza kadar minnettar kalacağı bir kişi vardı. Misty en başından beri her zaman onun yanındaydı. Limonları, karışımları ve ihtiyacı olan her şeyi satın alıyordu. Misty tüm bankacılık işlemlerini yapıyor, aşk paketleri için internetten sipariş vermesine yardımcı oluyor ve boş zamanının çoğunu eşyaları paketleyerek geçiriyordu. Elia'nın hayatında hiç böyle bir şey olmamıştı. Gerçek bir anne olarak örnek alabileceği biriydi ve sonunda Misty'nin yanında mükemmel, sevgi dolu ömürlük yuvasını bulduğu için sonsuza dek minnettar kalacaktı. Ancak Elia'nın girişimci ruhu ve üvey annesine borcunu ödeme şekli ne kadar şaşırtıcı olsa da Misty çok daha duygusal ve şok ediciydi. Görüyorsunuz, 10 yıl sonra Elia girişimcilik becerilerinden yararlandı ve kendi çevrim içi işini kurdu. Koruyucu çocuklar için bakım paketleri alıp satıyordu.
Okulda olmadığı zamanlarda başkalarına yardım etmek için çok çalışıyordu. O zamanlar sadece 16 yaşındayken oldukça fazla para biriktirmişti. Ve üvey annesine her şeyin borcunu ödemenin zamanının geldiğini düşünüyordu. Tabii ki kardeşleri de anne dedikleri kadına güzel bir sürprize katılmaktan çok mutlu oldular ve birlikte en tatlı planı yaptılar. Misty'nin doğum gününde ona içinde içten bir mektup bulunan bir zarf hediye ettiler. İçinde üstesinden geldikleri tüm zorlukları anlatarak Misty'ye olan sevgilerini dile getirdiler. Birlikte onu evlat edinen annesinde buldukları sonsuz desteği, sevgiyi ve istikrarı ve annelerinin onlar için yaptığı her şey için ne kadar minnettar olduklarını yazdılar. Bunu daha önce hiç gerçek anlamda ifade etmemişlerdi ama mektuba yüreklerini döktüler. Misty mektubu okurken şok olmuş görünüyordu ve gözlerinden yaşlar aktı. Artık heyecanlarına hakim olamayan Elia ve kardeşleri hepsi için Elia'nın ödediği bir hafta sonu sahil gezisi sürprizini daha ortaya çıkardı. Misty duyguya kapıldı ve çocuklarını sımsıkı kucakladı. Onların dönüştüğü olağanüstü genç erkekler ve kadınlar için büyük bir sevgi ve gurur duydu. Birkaç gün sonra aile kumsalda oturup güneşin ufukta batışını izlerken Elia Misty'nin elini tuttu ve fısıldadı. "Benden asla vazgeçmediğin için teşekkür ederim anne. Beni kurtardın ve şimdi ben de başkalarını kurtarmak istiyorum" dedi. Kalpleri doluydu ve aile olarak yolculuklarının daha yeni başladığını biliyorlardı.